Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Roblox Rivals oyununda arkadaşlar The hunt Mega şu rozetini nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar almak için burada arkadaşlar bir tuşa basıyoruz arkadaşlar ve buton, butona basınca arkadaşlar bir tavuk geliyor ve bu tavuk gördüğünüz gibi bu. Bunda arkadaşlar görevler var. Görevleri falan yapıyoruz. Ben arkadaşlar ee, bazı yaptığım bazı oyunlarda arkadaşlar mesela Mega Token almak için Pressor'da uğraşmıştım ve başardım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Başardığım için de arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar Chainet oyununda da Mega Token aldım arkadaşlar. Şu anda Rivals'ta kaldım yani. Bir önce onu da göstermek istiyorum ama arkadaşlar bu şeyle bir alakası yok yani. Yani bu The Hunt rozeti ile alakası yok. Almak için arkadaşlar e, bunda arkadaşlar görevler falan veriyor size böyle iki üç dört mesela iki bir iki ikide ya da bir birde falan böyle görevler var. Kaç kişi öldür falan bir şey, öyle bir şey var. Yani o şekilde göreve göre yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben tam görevi şu an hatırlamıyorum. Bu arkadaşlar şu anda size göstereceğim arkadaşlar Mega Token'la alakası var. Az önce söylediğim The hunt normal token içindi. Arkadaşlar yani bu, bu çok zor yani. Şöyle size göstereyim. Yani arkadaşlar çok zor. Çünkü arkadaşlar ateş etme sistemleri falan şey böyle gıcık edici. Ben şöyle bir yol arıyorum ama o da tam başarılı değil. Çekiçle vurmaya çalışıyorum. Böyle çekiçle vurup canını azaltmaya çalışıyorum. Ama beni yakıyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bunu ben halleder miyim, halletmez miyim? Yani tavşan eşyası da değerli bir eşya. Yani bilmiyorum yani. Ben gene uğraşacağım yarına. Ya bugün artık videodan sonra ben gene uğraşacağım. İşte zaten bitirirsem arkadaşlar e, avatar'daki diğer o mega eşyaları da görürsünüz yani. Neyse arkadaşlar videoyu fazla uzatmayayım. Dediğim gibi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buradan butona basıyorsunuz. Burada bu tavuk geliyor. Bu tavukla görevleri yapıyorsunuz ve arkadaşlar The hunt tokeninizi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildeydi. Abone olmayı, like atmayı, tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kal. Bay bay.